Merhabalar. Şimdi gördüğünüz gibi çeşmedeyim. Arkada deniz. İşte belki denize girenlerin sesi falan. Böyle bir aydır falan buradayım. Buradayken de zaten çeşmede ne yapılır? Denize gidiyorum. Denize gittikçe de herkes böyle değişik değişik güzel güzel işte mayo kombinleri, bikini kombinleri yapıyor. Benim de canım çekti açıkçası. O yüzden e, ben de birkaç alışveriş yaptım. Geçenlerde Pente'ye gittim. Ya Pente gittiğimde de hani ilk amacım bikini almaktım. Bir bikini aldım. Ondan sonra bir baktım bir bikininin altı. Hani o aldığım bikininin altı. Gidip başka bir bikini üstüyle alıyor. O bikini üstü başka bir bikini altıyla oluyor falan filan derken birkaç bir şey aldım. E, öyle olunca da hani madem bu kadar çok şey aldım sizinle paylaşayım dedim. Ve ayrıca birkaç güneş kremi de var. Özellikle yazın başında kafam birazcık güneş kremleriyle bozmuştum. İşte cildim yaşlanmasın, yanmayayım falan filan derken. Şimdi bıraktım ama maalesef yanmaya çalışıyorum. Neyse şimdi aldıklarım burada. İsterseniz başlayalım. Öncelikle böyle büyük parçalarla başlayalım. Plaj çantası aldım. Aslında ilk aldığım şey değil, son aldığım şeydi plaj çantası. Ama plaj çantası hani gerçekten hani sahile tek gittiğimde bir havlu oluyordum. Böyle telefonumu her şeyimi bir elimde tutuyordum. O yüzden hani güzel bir plaj çantası almak istedim. Bu plaj çantasını seçtim. Bu arada bu göstereceklerim ve bundan sonra gelecekler Panty'den. Ee, linkini de aşağıya koyarım. Yeni koleksiyona bakmak istiyorsanız işte benim aldığım ürünler falan. Hepsinin linki aşağıda olacak. Böyle bir plaj çantası aldım. Bunun burası çok güzel rengarenk. Birçok mayoyla işte mayo üstüyle oluyor. Burada da böyle ufak bir süsü var. Hem püskülü hem boncukları. İçi de böyle simsiyah, geniş. Bunu kullandım ve gerçekten çok kullanışlı. Hani içine iki tane havlu, bir hasır, işte güneş kremi, çantam, her şey sığıyor. O yüzden çok çok kullanışlı. Ondan sonra büyük parça demişken bu kocaman şapkayı aldım. Bu da çok hoşuma gitti. Çünkü bildiğiniz gibi zaten bu normal şapkaların rengi genellikle bu oluyor. Bu tepesindeki bej rengi oluyor. Bu çevresinin böyle pembe olması benim çok aşırı hoşuma gitti gerçekten. Bir değişiklik ekliyor. Buralarında da rengarenk renkleri var. Deneyim istiyorum birazcık. Tam böyle şey şey benziyor. Çok hoşuma gidiyor ama hem yüzünüzü güneşten koruyor ama tam böyle hani bir dizi vardı. Hangi dizi hatırlamıyorum ama bir böyle zengin bir çocuk vardı. Onun da annesi vardı. O da böyle büyük büyük şapkalar takardı. Hep. Ona benzetiyorum kendimi her taktığımda ama çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi zaten güneşten falan da koruyunca çok iyi oluyor. Asıl gitme amacıma bikinelere başlayalım. Bu arada güneş gidiyorsa kusura bakmayın çünkü yavaş yavaş güneş de batıyor. Tam böyle gün batımını çekmek istedim. Öyle oldu da mı artık doğal ışıkla bir şekilde idare edeceğiz. Bayağı bir 5 parça bikini aldım galiba ama 5 parça bikiniyle 4 kombin yapabiliyorum. Öyle oldu mükemmel. Onları da göstereceğim şimdi ama ilk elim giden parça buydu. Çok güzel asker yeşili, bir mayo ama bunun önündeki detayı çok hoşuma gitti. Bunu böyle bu şekilde giyiyorsunuz ve önü çapraz o yüzden mükemmel değişik bir detay ekliyor bence mayoya. Bu yeşilleri de ben mayoda da normal hayatta da hani normal kıyafetlerde, kıyafetlerde de çok seviyorum. İlk başlarda böyle hani birazcık daha simple takılıyordum. O yüzden ilk bunlara gitti ilim. Bu da bu şekilde yine üstle aynı renk ama üstünde birkaç farklı detayı var. İşte burası turuncu, burası da daha böyle pembemsi bir renk. Bu da çok hoşuma gitti. Hani birazcık renkli olur dedim. Buradaki renklerden esinlenerek hani mağazada birazcık daha geziniyorum ki bu üstü buldum. Hani birazcık ne alaka diyebilirsiniz aslında bu yeşili bu üstündeki turuncu. Ama şu alttaki turuncuyla bu turuncunun rengi aynı. Öyle oldu da hani birazcık daha değişik bir kombin olsun dedim ben kendi kendime. Bu ikisini birleştirdim. Bunun da önü çok güzel. Bu da böyle straplez gibi ama boynundan nasıl zaten hani straplez mayolar yanmak için mükemmel ama yine de ben böyle hani bir güvence olsun diye boynundan askılı olanları seviyorum. Ama yanarken de burada ufak bir şey var, bunu çıkarıyorum. Ondan sonra geri takması da çok kolay. O yüzden e, hani yanacaksam, uzun süre güneşte kalacaksam böyle mayaları tercih ediyorum. Bunun da önündeki detayı çok şeker. E, böyle birazcık örgülü gibi. Bunları aldım, kasaya gidiyorum. Kasaya giderken gözüm bunu gördü ve bu hayatımda gördüğüm en orijinal üstlerden biri olabilir. Hem üstün kendi rengi zaten hani çok çok güzel. Ben bu bordo rengini çok çok seviyorum. Ama aynı zamanda böyle kadifemsi bir mayo ve arkasına bakar mısınız? Arkası da böyle el işlemeli. Hem bu renkleri de karıştırmak çok güzel geldi bana. Altı da aynı şekilde üstü gibi. Bu da böyle hafif kadifemsi dışarıdan motora geçiyor kusura bakmayın. Ve arkasındaki işlemeler böyle yanlarında var. Bir çok komik bir şekilde hani bu şekilde kasaya giderken bu ikisinin ne kadar güzel hani kombinlendiğini gördüm. Çünkü buradaki turuncular buradaki tur bu renk turuncuyla oluyor. Hani bu turuncu bütün altlarla gidiyor. O yüzden hani 5 parça aldım, 4 kombin yaptım diyorum ya öyle gerçekten hani bordo bordo, turuncu bordo, yeşil yeşil, yeşil turuncu böyle güzel değişik rengarenk bir yaz oldu. Bu arada siz de aşağıdaki yorumlara en sevdiğinizin hangisi olduğunu yazabilirsiniz. Çünkü ben merak ediyorum. Benim bir, favori, benim bir favorim yok şu anda. Ama sizin ne düşündüğünüzü merak ettim. Bikininin üstüne pareo ve bir elbise aldım. İki tane pareo bir elbise aldım. İlk elbiseyi göstereyim. Elbise bu şekilde. Transparan tül. Ve göğüs bölgesinde birazcık böyle daha toplu. Ondan sonra göğüs altından böyle ayrılıyor. Ve çok güzel hani tam bikini üstlük hafif ama aynı zamanda çok güzel bir stili olan elbise oluyor. Ben buna bayıldım. Daha böyle hani bizim sitede takılacağım günlerde de daha böyle bir paraya aldım. Çünkü paralar çok kolay gerçekten. Hani parayı giyin çıkın. Sanki bir elbise varmış gibi birazcık da üstünüzü kapatmak istiyorsunuz. işte evden sahile yürürken. İlk aldığım parayı buydu. Bunun arkasında böyle iki tane arı var. Bee Queen yazıyor. Bembeya zaten. Bu parayonun şey da benim hoşuma gitti. Böyle kol yani kol girecek yeri var. O yüzden böyle hani garip durmuyor. Çünkü kolunuz giriyor oradan kesimi kesin. Ama aynı zamanda da buradan kolun altından ayrılıyor. Yani yanları açık bir elbise. Farklı bir hava katıyor. Son olarak da bu parayı aldım. Bu parayla Instagram'a resim koydum iki kere hatta. Ve birçok kişi bu parayı nereden aldın dedi. Pente'den bunlar da. Bu şekilde çiçekli bir parayı. Böyle geliyor yan tarafları hani şerit şeklinde çiçekli. Kollarında da çok güzel bir detay var. Birçok şeyle oluyor üstündeki çiçeklerin renginden dolayı. İşte buradaki renk birçok mayomla, demin aldığım mayoyla uyuyor. Çantanın rengiyle uyuyor. Her şeyi böyle birazcık birbiriyle uyumlu aldım. Şimdi bu yazın başına aldım. Dört tane güneş kremini göstereceğim. Abartmış olabilirim. Zaten artık bunları kullanamıyorum. Hani siz güneşten korunmak istiyorsanız kullanın. Bazılarını sırtıma falan sürüyorum hala ama Artık bacaklarımı yakmaya ve yüzümü yakmaya çalışıyorum. Çünkü yüzüme ben şu şekilde başladım. Yüzümü işte çok korunmuş, i̇şte makyajda da zaten kararlaştı, işte makyajcada zaten işte bronzlaştırırım, hiç sorun olmaz, ee, işte yüzüm karışmasın falan diye böyle 50 artı sürüyordum böyle yüzme sürekli. Bununla başladım. Bunu ben geçen sene de kullanıyordum. Çok güzel bir ürün. Bayadermanın Photoderm, Photoderm, Phat... <laughs> Bayadermanın Photoderm Max 50 artı. Bunu bu renkli olanım. Ee, renkli olduğu için özellikle ilk hani güneşe çıkmaya başlarken benim dilimde hani renk eşitsizlikleri vardı. Şimdi mesela sadece kapatıcı var ama yavaş yavaş güneşe çıkmaya başlayınca işte o renk eşitsizlikleri olduğu için bunu çok güzel şey yapıyor. Hem güneş kremi hem de renkli ama fondöten kadar ağır değil asla ve 50 artı. O yüzden sizden de hani yüzünüzü korumaya çalışıyorsanız, çok çok beyaz tenliyseniz, hemen yanıyorsanız bunu kesinlikle öneririm. Ondan sonra cildime yine Bioderma'dan bir şey aldım. Bunu hala kullanıyorum. Güneşe zaten cildiniz koruyor. Bu da kuru bir yağ. O yüzden hem nemlendiriyor hem de güneşe karşı koruyor. Bir de yaz başında kullandığım çok garip bir şekilde ben bunu Dublin'den aldım hatta. Çünkü Dublin'de yürüyoruz aşırı güneş var böyle hepimiz yanıyoruz. Ve ben hani en korktuğum şey yanmaktan ötürü tişörtle ama çünkü o iz asla geçmiyor bütün yaz boyunca. O yüzden Dublin'den bunu aldım. Bu da sprey. O yüzden hani şehirde yürürken işte pis krem sürün sonra yapış yapış olsun falan hikayesi yok. Sprey şeklinde uyguluyorsunuz. Bu da 50 artı. Asla yanmamak için aldım bunu. Mükemmel koruyor. Ve hani sizin sonra yaymanıza da gerek kalmıyor. Sürüp bırakabiliyorsunuz. Ve aldıklarım bu kadardı. Dediğim gibi aldığım birçok şeyin linki aşağıda olacak. Pantin'in de ayrı şekilde hani aldıklarım artı yeni koleksiyona bakmak istiyorsanız onlara da bakabilirsiniz aşağıdaki linkten. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.